Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Arao topu uzaklaştırdı. Aradan gönderiyor. Vieira topu uzaklaştırıyor. Topu bekletmeden geri aldılar. İlginç bir top geldi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ara pas geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Rijkaard topu uzaklaştırıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Net ve isabetli paslar. Çok önemli bir müdahale. Gullit. Vinicius Junior. Vinicius Junior mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. İleri gönderiyor.
Gullit topu korumakta görevliydi ama sık.
Uzaklardan deniyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Kaleyi görüp şansını deniyor. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafaya çıktı. Ve top uzaklarda. Ve top uzaklarda. Çok yerinde bir müdahale oldu. Defansın arkasına.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Depara kalktı. Gullit. Seri paslaşmalar. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Sert bir çekişme. Karşı atak şansı. Aradan bir pas. Araya girdi. Güzel hamle. Diğer yöne bakıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İsabetsiz bir pas. Vieira. Gullit. Tehlikeli an. Şut çekiyor. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Kısa oynamayı seçtiler. Gullit serbest vuruş kullanacak. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Daha şimdiden bol bol duran top aksiyonu izledik. Seçeneklerini değerlendiriyorlar. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Mbappe. Topu kapıyor. Güzel okudu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Sanırım offside. Evet, offside.
Arao. Vieira. Daha iyi paslar gördük. Arao. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Can sıkıcı bir durum. Arao iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kontra atağı başlatabilecek mi? Vinicius Junior. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Bitirebilecek mi? Tehlike şimdilik geçti. İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Vurdu gönderdi. Karşı atak başladı. Vieira ve top takıma geri dönüyor. Koşan arkadaşına doğru deneyebilir. İşte şans. Bakalım ilk kim yetişecek? Gullit. Gullit ilerleyecek bir yol buldu. Rummenigge. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
There will be one minute added time.
Vinicius Junior pasını verdi. Ve top havada. Gullit. Gullit. Tehlikeli bir pas. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikte geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
Skor hala sıfır sıfır. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. Yeniden bir aradayız. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım?
Bitirebilir mi? Lam. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Vieira. Top açıkta kalıyor. Gullit. Vieira. Ve pasa müdahale geldi. Arao. Sert bir müdahale oldu. İşte karşı hücum fırsatı. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ve müdahale geldi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Büyük şans. Topa doğru yarış başladı adeta. İleri pas. Davetkar bir top. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Yakalayabilir. Gullit. Şut şansı. İyi vurdu. Arkası gelecek mi? Değerlendirebilir. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Pas yerini bulamadı. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Messi. Güzel bir pas geldi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Vieira ön sezilerini devreye sokuyor. Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Hala sıfır sıfır. Rummenigge karşı bitirebilecek mi? İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir...
Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Ve sarı kart alıyor.
Substitution for Galatasaray, number nine, Karl-Heinz Rummenigge.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number twenty-four, Gullit. Number nineteen, Bellingham.
Boş alana doğru yolluyor.
Number fifteen, Lilian Thuram.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Coming on the field, number twenty-three, Shevchenko.
Costa Curta.
Number six, Francesco Totti.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Number seventeen, Pirlo.
Costa Curta kabahatinin farkında gibi.
Number eleven, Maldini.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Substitution.
Hedefini bulamadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ve müdahale geldi.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Evet, karşılaşmaya izini bırakmak için şahane bir fırsat.
Güzel bir fırsat. Pirlo! Direğe isabet ediyor. Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Çok güzel gördü. Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Zorlu bir mücadele oldu. Evet, düdük geldi. Karar faul. Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. Hiç şüphe yok. Hakem pozisyonu kasti faul olarak değerlendirdi.
Resmen iki arada bir derede kalıp zor seçeneği tercih etti. Güç, isabet, zeka hiç eksiği yok. Ne karar verecek bakalım.
Pirlo topun başında. Totti! Kullanacakları ikinci korner bu.
Pirlo çok uzağa bakmıyor. Ani bir kontratak şansı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Taça çıkıyor. Rakibini geçmeyi başardı. Rijkaard uzaklaştırıyor. Öne doğru istediğini yapamadı.
Bir gözleri maç saatinde olsa da dengeli bir futbol oynamak bu dakikadan sonra en iyisi olmalı. Agresif hücum yaparlarsa kontratakla karşılaşabilir. Tamamen geri çekilirlerse de karşı takıma fırsat verebilirler.
Pirlo aradan gönderiyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Maldini topu geri alıyor. Pirlo. Totti.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi kontratak zamanı. Musiala güzel okudu. Bir taç fırsatı. Nefis bir müdahale. Maç sona eriyor. Başladığı gibi bitti. İki takım da denedi ama gole ulaşamadı. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Galatasaray maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun oynadı. Umut veren yeterli sayıda taktik izledik.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on
Güçlü yanlarının üzerine gidip bu tip pozisyonların sayısını arttırmak.